Siverek ilçesinde içme suyunun hala ulaşılamadığı bir mezrada vatandaşlar eşek sırtında kuyulardan taşıdıkları su ile yaşamlarını sürdürüyor. Vatandaşlar bu devirde artık kendilerini de içme suyu verilmesini talep ettiler.
Çok eski tarihlerde insanlar içme suyu bulamadıkları için kuyulardan, çeşmelerden su çekerek evlerine götürür ihtiyaçlarını giderirdi. Yıllar geçtikçe gelişen Türkiye ile birlikte insanlar içme suyuna kavuşsa da Şanlıurfa'nın bazı bölgelerinde bu durum hala devam etmekte. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Çağ Mahallesi Öğrentaş Mezrası'nda köylüler eşekleriyle beraber evlerinden uzakta bulunan kuyulardan su çekerek evlerinin yolunu tutuyor. Kadınlar, erkekler ve çocuklar eşeklerine yükledikleri su bidonlarıyla kuyudan su alarak bidonlara dolduruyor. 21. yüzyılda olduğumuz şu dönemde hala insanların eşek sırtında su taşıması tepkilere neden olurken, köyde yaşayan vatandaşlar ise yetkililerden, belediyelerden içme suyu için yardım istediler.
Biz su istiyoruz, su. Bakın şu çocukların haline bakın ha. Ha şu kadına bak, su çekiyor ha. Su yok, bizim köyde su yok.
18 haneden oluşan ve 65 kişinin yaşadığı mezrada içme suyuna hasret kalan vatandaşlar 2021 yılında çektiğimiz çileye bakın dediler. Mezrada oturan vatandaşlar yaşadıkları sorunu şu ifadelerle anlattılar. Şu an 2021 yılındayız ve hala eşekle su taşıyoruz. Şu çocuklara, şu bayanlara bir bakın. 18 hane rezil olmuşuz. Milletimiz perişan ve devletimizden yardım bekliyoruz. Köyden yaklaşık 3 kilometre uzakta bulunan kuyudan su çekiyoruz.
Maalesef bu görüntüler 21. yüzyıla hiç yakışmıyor. Konuyla ilgili yetkililer bu mezrada yeraltı suyunun olmadığını ve Fırat suyunun getirilmesi için çalışmalarını sürdürdüklerini belirtiyor. Umarız yakın zamanda bu sorun çözülmüş olur.